Hadis-i şerifte de geçiyor gul. Bu var mı yok mu? Var. İzâ teveggaletil gîlân fe aleykum bilezan. İnsanlar bir de yalnız kalırsa oluyor. İnsanların bazıları işte derler ben tek yatamıyorum ya kalamıyorum. Çünkü öyle bir üstüne şey ediyor, çuvallanıyor. Hani ağzını açabiliyorsun, bir şey konuşabiliyorsun, ne kıpırdanabiliyorsun. Halbuki aklın başında böyle bazı arkadaşlara olurdu benim talebelikte de şeyde de. Başlarına gelenleri biliyorum yani. Tabii ki büyük konuşmak olmaz. Bana niye olmuyor, bana olmaz denmez hiçbir şey. Allah musallat ederse olur, musallat etmezse. Ama hadis-i şerifte mesela diyor, böyle bir şeyler duyduğun zaman ezan okuyun. Yani hemen ezan okuyun. Yani bir alametleri belirdiği zaman, çünkü sonra istilası artıyor. İstilası arttıkça ahtapot gibi, mengene gibi sıkıyor. Ondan sonra her şeyi duyuyor, ediyor. Saatlerce adam kıpırdamıyor diyoruz. Dondu mu kaldı mı falan. Adam çünkü o vaziyette karabasan, karakoncula bastı onu mesela. Ama işte o eseri görüldüğünde ezan okusaydı giderdi. İlk eserleri başlıyor. O şey gibi yani ben geldim diyerek geliyor yani. Onlara dikkat etmek lazım. Zikirsiz, hem zikirsizlikten de demeyeyim ya, tarikat dersini benden iyi yapan bir arkadaşa oluyordu mesela. Hala da insanlarda oluyor karabasan şeyleri. Ezanla gider diyor hadis-i şerif.